Merhabalar, bugün canlıların yapısında bulunan temel bileşikleri ifade etmeye çalışacağız. Bunlardan biri organik bileşiklerdir ki organik bileşiklerin temel yapısında karbon ve hidrojen elementi vardır. Bu elementlerden biri eksikse buna inorganik bileşikler adını veriyoruz. Organik bileşikler nelerdir? Karbonhidratlar, yağlar, proteinler, vitaminler, enzimler, hormonlar, nükleik asitler ve A T P. İnor, genelde canlı vücudunda da organik bileşikler canlı vücudu tarafından da oluşturulabilmektedir. İnorganik bileşikler ise karbon veya hidrojen elementlerinden, dikkat edin, karbon veya hidrojen elementlerinden biri eksikse, mesela su, H iki O, hidrojen var ama karbon yok, İnorganik bileşiktir. Asitler ve bazlar, tuzlar ve mineraller, bunlar da yine inorganik bileşikler olarak gruplandırılabilir. Enerji verici olarak canlılarda kullanım sırası ilk sırada karbonhidratlardır. Karbonhidratlardan da kendi içerisinde tabii ki monosakkaritler dediğimiz en küçük tek şekerlerin ilk sırada kullanıldığını ve hücre zarından geçebilecek özellikte olduğunu antiparantez belirtelim. İkinci sırada yağların enerji verici olduğunu görüyoruz. Üçüncü sırada ise proteinler enerji verici olarak kullanılmaktadır arkadaşlar. bir gramı yandığı zaman en fazla enerjiyi verme özelliği olarak baktığımız zaman çok fazla hidrojen bağları olduğu için birinci sırada yağlar, ikinci sırada proteinler, üçüncü sırada karbonhidratlar gelmektedir. Ama yağlar dediğimiz e, üzere tamam daha fazla hidrojen içerdiği için daha fazla enerji verir ama parçalanmaları için daha fazla oksijene ihtiyaç duyulduğundan ilk sırada e, enerji verme olarak e, ilk sırada karbonhidratların kullanıldığını görmekteyiz. Yapı taşı kullanım sırası yapı maddesi olarak temel yapı birimleri, bir binada duvar ve kirişler neyse canlıdaki proteinler de temel yapı taşıdır. İlk sırada bunlar kullanılır. İkinci sırada ikinci sırada yağların kullanıldığını görüyoruz. Üçüncü sırada da e, karbonhidratlar enerji verdiği için en son sırada yapı maddesi olarak kullanılır. Yapıcı onarıcı besin maddeleri hangisidir? Karbonhidratlar, proteinler, yağlar, mineraller ve su. Düzenleyici besin maddeleri hangileri? Daha doğrusu düzenleyici maddeler hangisidir? Mineraller, su, vitamin ve proteinlerdir. Proteinlerin özellikle her üç gruba da girdiğini görmekteyiz. Şunları ifade etmiştik. Geliyoruz arkadaşlar buradan e, inorganik bileşikleri. Genelde canlı vücudunda sentezlenemeyip dışarıdan hazır alındığını ifade ediyoruz. İlk olarak suyu görmekteyiz. Su iki hidrojen ve bir oksijen atomundan oluşmuştur. Biri yanıcı, diğeri de yakıcı özellikte olan bu e, elementler bir araya geldiği zaman bileşikler kendisini oluşturan maddelerin özelliklerini kaybetmesiyle farklı bir yapıya, e, farklı kimyasal özellikte bir yapıya dönüşürler. Su da bu şekildedir. Ateş söndürücü özelliğe sahip olur. E, hidrojen bağlarıyla suyu bir arada tutan kuvvete kohezyon kuvveti adını veriyoruz. Farklı cins moleküllerle e, bir arada tutan suyun kuvvetine de adezyon kuvveti adını veriyoruz. Suyun bardak içerisinde bir bütün halinde döktüğümüz zaman bir bütün halinde gidebilmesi kendi arasında hidrojen bağlarıyla kohezyon kuvvetiyle mümkün olmaktadır. Odun borularına tutunaraktan yukarı doğru çıkması ise farklı bir molekülle bir arada tutmuş oluyor. Buna da adezyon kuvveti ifadesini verebiliriz ki canlı vücudunun büyük bir kısmının yüzde yetmişten fazlasının sudan oluştuğunu, hatta kan sıvısı olan plazmasının yüzde doksan ikisinin su olduğunu belirtelim burada. E, suyun bazı özellikleri vardır. Mesela dünyadaki sıcaklıkların belli bir sıcak, e, sınır halinde tutulmasında e, söz konusudur. E, özellikle su sıvı halden gaz haline geldiği zaman buna biz buharlaşma adını veriyoruz. Fazla vücut ısısı buhar olarak e, canlı vücudundan terleme şeklinde dışarı atılmaktadır. Bitki, hayvan ve insanlarda bu şekilde gerçekleşiyor. E, özellikle su donduğunda hacmi artar, yoğunluğu da azalır. Özel, e, şöyle bir örnek verebiliriz. E, maden sularını e, buzluklara koyduğumuz zaman e, orada aşırı derecede şişip patlar. Bu da onun bir örneğidir. Büyük buz kütleleri suyun üzerinde yüzebilme özelliğine sahiptir. Bu sebepten dolayı. İnsanda kanın, bunu söylemiştik, yüzde doksan ikisi sudur. Su canlıların büyük kısmını e, hidrojen ve elektron kaynağı olduğunu belirtelim arkadaşlar. Geliyoruz ikinci sırada asitler ve bazlara. Eğer sulu çözel asitler kısmına geçelim. Sulu çözeltilerini H artı hidrojen iyonu veren bileşikler varsa biz bunlara asit adını veriyoruz. Peki baz nedir? Bazlar Sulu çözeltilerine O H eksi hidroksil iyonu veren bileşikler olarak karşımıza çıkıyor. Bir pH metremiz var. Bu pH metre bize neyi gösteriyor? yedi nötrü gösteriyor. yediden sıfıra giderken asitlik artar, pH aşağı doğru düşer. yediden on dörde giderken baziklik artar, pH artar. Bu pH neden önemli? İnsan kanının pH'i yedi nokta dört civarıdır. Bu yedi nokta sıfırın altına düşerse ya da yedi nokta sekizin, e, yedi nokta sekizin üzerine çıkarsa insanda şu sınırların üst, altına veya üstüne giderse insan da ölüm olayı gerçekleşmektedir. Ee, genelde bazik yiyecekler asitli yiyeceklerden daha sağlıklı olduğu bir genelleme olarak da söylenebilir. İstisnai durumlar olsa da. Üçüncü olarak tuzlar ve minerallerden e, bahsedelim. E, tabii şu asitlerde özellikle neler? Mesela limon suyu e, askorbik asittir, C vitamini içer. E, domates suyu asitlidir. Bunun haricinde e, şeyler, temizli, temizlik ürünlerinin pek çoğunun da çamaşır suyunda olduğu gibi bazik özellikte olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncü olarak tuzlar ve minerallere bakıyoruz. Asit ve bazların birleşmesiyle tuzlar oluşmakta ve su açığa çıkmaktadır. Yani genel denklem nedir? Asit artı baz eşittir tuz, tuz artı su. Tuz bir aslında nötrleşme tepkimesidir şeklinde de ifade edebiliriz. Tuzlar osmotik basıncı artırma, kemik ve diş ve bazı organik maddelerin yapısına katılma gibi görevlerinin olduğunu da ifade edelim arkadaşlar. Buradan geliyoruz minerallere. Mineraller içerisinde vücudumuzda en fazla bulunan kalsiyum C A ile gösterilen elementi görüyoruz. Kemik ve diş yapısında, sinir hücreleri ve kasta bulunmakta. Kanın damar dışında pıhtılaşmasında, kesilen bir yerimiz e, orada pıhtılaşma olacak ki kan dışarı gidip gitmesin. Bunda e, kalsiyum iyonlarının e, görev aldığını görüyoruz. Kasların kasılması sırasında e, sarkoplazmik retikulumdan kasların iç, iç taraflarına doğru, aktin ve miyozin protein iplikçiklerine doğru e, kalsiyumun gittiğini ve kasılmada görev aldığını görüyoruz. Küçüklerde e, eksikliği durumunda raşitizm, kemik eğriliği, büyüklerde osteomalazi gibi e, rahatsızlıkların e, yine oluşabildiği de özellikle D vitamini eksikliği ile beraber söz konusu olmaktadır. E, D vitamini eksikliğinde bu tür durumların ön plana çıktığını, küçüklerde raşitizm, büyüklerde osteomalazi rahatsızlığının oluşmasına sebebiyet verdiğini söyleyebiliriz. Çünkü D vitamini kalsiyum ve fosforun emiliminde görev almaktadır. Süt ve süt ürünlerinde bol bulunur. E, fosfora bakacak olursak D N A, R N A ve A T P'nin yapısına katılan bir element olarak karşımıza çıkıyor. E, A T P'nin yapısında üç tane fosfor grubu olduğunu, diğerlerinde fosforik asit şeklinde olduğunu ifade edebilirim. Hücre zarının yapısındaki çift sıraya fosfor içeren fosfolipittir. Şu şekilde kuyrukları birbirine dönük şekilde fosfor içeren yağların hücre zarında çift sıra halinde bulunduğunu söyleyebilirim. Kemik ve diş oluşumunda görev almakta, sinir çalışmasında etkili olmaktadır. Geliyoruz bir başka elemente, potasyum, K harfiyle gösteriliyor. Sinirlerde akson e, dediğimiz yapılar üzerinde elektriksel iletimde sodyumla birlikte potasyum elementi yer değişimi yaparak görev almaktadır. Kalp ve kas çalışmasında önemlidir. Klor mide suyunun yapısında bulunmaktadır. Sinirsel iletimde ve asit baz dengesinde görev almaktadır. Geliyoruz buradan arkadaşlar sodyuma. Sodyum klorür yemek tuzudur. Dolayısıyla yemek tuzunda bulunan bir Na şeklinde gösterdiğimiz elementin olduğunu, vücutta asit baz dengesinin sağlanmasında etkili olduğunu belirtelim. Magnezyum Mg ile gösteriliyor arkadaşlar. Fotosentezin gerçekleştiği klorofilin yapısına katılır. Ki klorofilin yapısında elli beş karbon, yetmiş iki hidrojen, beş oksijen, azot dört tane ve magnezyum elementi bulunmaktadır. Kemik ve diş oluşumunda etkili olduğunu belirtelim. Geçiyoruz buradan demire. İnsanda kana kırmızı renk veren hemoglobin yapısında demir elementi vardır. Eksikliğinde kansızlık görülür. Ayrıca tırnakların içe doğru kaşık şeklinde çökmesi söz konusuysa e, bu da yine demir eksikliğine bağlı olarak meydana gelir. E, bu eksiklikte ayrıca kansızlığa bağlı olarak yorgunluk, halsizlik, bitkinlik gibi durumlar oluşmaktadır. Geçiyoruz arkadaşlar iyota. Deniz ürünlerinde iyot bol miktarda bulunur. Soluk borusunun orada kelebek kanadı şeklinde tiroid bezi vardır. Ki tiroksin yapısına bu element katılıyor. Küçüklerde, eksik, küçüklerde eksikliğinde ne boy büyüyor ne de zeka büyüyor. Buna kretenizm dediğimiz ahmaklık diyoruz. Büyüklerde eksikliğinde e, basit guatr oluşuyor. Çene altında büyük bir şişlik şeklinde kendini gösteriyor.
Flor elementi diş sağlığı açısından oldukça önemlidir. Eksikliğinde dişlerde çürüme görülebilir. Kükürt S harfiyle gösteriyoruz. Ee, özellikle canlı vücudundaki temel yapı taşı olan proteinlerin birimi olan aminoasitlerin bazılarının yapısına kükürt elementinin katıldığını görüyoruz. Ee, günlük hayatta toz kükürtü tarla kenarlarına atılarak kokusundan dolayı yılanların yaklaşmasını engellemek için kullanıldığını da görmekteyiz. Çinko Z N ile gösterilir. Ee, eksikliğinde tırnaklarda aşırı bir deformasyon, bozukluk, inişli çıkışlı anormal görüntü şeklinde kendini gösteren bir tırnak rahatsızlığı oluşabilmektedir. Kuru yemişlerde vardır. Ayrıca bağışıklık sisteminde çinkonun güçlendirici özelliğe sahip olduğunu ifade edebiliriz. Biz şu ana kadar ne gördük? Organik ve inorganik bileşiklerin sınıflandırılması ve inorganik bileşikleri görmüş olduk arkadaşlar.